Bercan Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Muhabbet, hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun, teşekkürler, siz sormalı.
Bizler deyiz hocam, teşekkürler. Bahçeli'nin söylemiyle başlayan, çağrısıyla başlayan ve Bahçeli'nin söylemleriyle devam eden bir terörsüz Türkiye sürecimiz var hocam. Bahçeli'nin son bir çıkışı oldu. Üç maymun çıkışı. Ne dedi? Kimse üç maymunu oynamasın, gerekirse ben gideceğim İmralı'ya gibi bir söylemde bulundu. Bu üç maymun çıkışı kimeydi?
Ee, tabii muhalefete, yani bu terörsüz Türkiye sürecinde e, rahatsız olan bazı kesimler var. Yani toplumun bazı hassasiyetleri var. E, çok hızlı gelişiyor, kararlı bir şekilde ilerliyor. Türkiye, e, o, Türkiye siyaset, yani devlet diyelim mesela, devlet politikasını toplum, toplumsallaştırmada biraz e, sıkıntılar yaşıyor. Gerçi İYİ Parti'nin böyle çok e, sert çıkışları var. Diğer kesimlerin sert çıkışları var. Bazı e, şehit annelerinden mesela gelen sert çıkışlar var. Onlara yönelik bir tepkiydi. Tabii M H P'nin üstlendiği rol, e, Bahçeli'nin özellikle e, devlet adı, devlet adamı olarak oynadığı fonksiyon, Türkiye'nin geleceği için çaba gösterdiğini e, inanıyor. Bu, bu, bu uğurda mesela bütün riskleri e, göğüslüyor. E, devlet, e, devlet adamları tabii bu yaptıkları çabaların takdir edilmesini ister. Takdir edilmek yerine e, eleştirilince o da e, sinirleniyor. E, belki karşılıklı mesela süreç e, ya anlatılamıyor ya insanlar bir iletişim e, eksikliği olduğu görülüyor ya da çok hızlı gelişti. Çünkü dünyadaki gelişmeler Türkiye'yi buna zorluyor. Yani Türkiye bu konuda e, geç kalırsa bu Türkiye için bir dezavantaja dönüşecek. Yani bizim savunma sanayinde, işte siyasette, ekonomide yap, yaptığımız, yapacağımız hamlelere karşı e, onlar hep işte bizim siyasiler de dile getiriyor sık sık. İç cephemizin e, zayıf, zayıf olması Türkiye'yi zor durumda bırakacak. Nitekim İsrail üzerinden, Yunanistan üzerinden, Doğu Akdeniz üzerinden, işte Orta Doğu üzerinden iki bin dokuzdan bu yana Türkiye hedef ülkelerden bir tanesiydi. Terör örgütleri, terör örgütleri üzerinden Türkiye dizayn edilmeye çalışıldı. Sadece son on yılın, on beş yılın meselesi de değil. Yani P K K'nın ortaya çıkışından sonra, hatta ondan öncesi NATO üzerinden, Avrupa üzerinden, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra tamamen e, dizayn edilen bir ülke konumundaydık. Yani Lozan parantezine alınmış bir ülke vardı karşımızda. Bize ne denmişti? Bizi tarif etmişti Avrupalılar. Siz e, yani anayasamızı da e, onlar hazırlamışlardı. Nation Building diyor onlar. Siz artık bundan sonra Türkiye'siniz, e, laiksiniz, batılı bir ülkesiniz. Sizin işte Orta Doğu'yla, e, Müslüman geçmişinizle, sizin kendi coğrafyanızda yaşayan Araplarla, Kürtlerle, Çerkezlerle, Arnavutlarla herhangi bir e, irtibatınız yok. Biz sizi Müslüman, seküler ve batılı diye tanımladık. Bu tanıma göre siz e, hareket edeceksiniz. Bu AK Parti'ye kadar böyleydi. AK Parti geldikten sonra Türkiye'nin e, Batılılar tarafından e, tanımlanan, tarif edilen, o tarif içerisine bir H eklersek tahrif edilen kimliğini, aidiyetini, yani Müslümanlığını inkar eden, Osmanlı'yı inkar eden, Orta Asya'daki köklerini inkar eden, Orta Doğu'daki, Balkanlardaki, Afrika'daki diyelim tarihsel, jeokültürel geçmişine sırt dönen Türkiye yerine yeni bir Türkiye tanımı, tarifi yaptılar. Bu yeni Türkiye sadece Türklerden oluşmuyor. Evet, bu ülkeyi kuran e, Türkler ama bunun içerisinde işte aynı zamanda Müslümanlar da var, Hristiyanlar da var, Afrikalılar da var, Balkanlar da var, Kafkaslar da var, Orta Asya'dan gelenler de var. Yani Türkiye kendi tanımını, sınırlarını yeniden tanımladı. Şimdi bu tanımın gerektirdiği bazı işte siyasi atılımlar yapılacak. Yani Türkiye siyaseten büyümek istiyor artık. Yani eskiden işte böyle dizayn edilmiş parlamenter demokrasiyle yönetilen küçük bir ülke yerine Anadolu ülkesinden işte devlete, devletten bir dünya ülkesine, aktörüne, bir dünya aktöründen de bir medeniyete gitmek isteyen bir Türkiye var. O imparatorluk refleksiyle hareket ediyor. Şimdi o imparatorluk refleksinin hayata geçmesi için, başarıya ulaşması için işte Orta Doğu'da, Balkanlar'da, işte Afrika'da, Asya'da sizin e, o eskiden Batı'nın yaptığı tanımı yırtmanız lazım. Yani bize giydirilen gömleği yırtmanız lazım. Onu da Türkiye Batı'yla verdiği savaşı kazandı. Ben o kanaatteyim. Batı'yla Batı'ya karşı savaşı kazanınca, emperyal e, prangaları yırtınca terör örgütleri birer birer tükenmeye, bitmeye başladı. Yani FETÖ ortadan kalktı. on beş Temmuz darbesiyle Türkiye işgale yeltenmişlerdi. P K K'nın gücü bitmeye başladı. Birden Türkiye'yi bir, bir dönemler mesela boğan hem insani hem ekonomik açıdan bir, bir sürü maliyete, zarara yol açan, yol açtıran terör örgütü birden sıkışmaya başladı. Yani bu sefer işte Irak'a, Suriye'ye falan ağırlık vermeye başladılar. Şimdi Türkiye iç cephesini güçlendirerek ortada yeni bir dizayn söz konusu. İsrail eliyle yürütülen Gazze soykırımı üzerinden. Bu bölgesel kaosu göğüsleyebilmek için Türkiye'nin iç cephesini güçlendirdikten sonra dış cephesini de güçlendirmesi gerekiyor. Bunun yolu da terörsüz Türkiye'den geçiyor. Yani devletin e, inandığı şey bu şimdilik. Yani en diyelim e, böyle işte e, kimsenin sorgulamasını istemediği devlet politikası bu. Ama bu devlet politikasını tabii muhalefete hala kabul ettirebilmiş değil tam. Yani C H P bir yere kadar destek veriyor. C H P dışındaki muhalefetin kaygıları var, endişeleri var. Bazı kesimlerin kırk yıldır devam eden e, terör olaylarından dolayı oluşmuş bir hassasiyet var, bir birikim var. Yani bir, bir geçmiş var. O geçmişi birden yok edemiyorsunuz. E, Türkiye'nin bu konuda mesela çok hassas davranması lazım. E, Bahçeli bu konuda mesela bütün diyelim gelen bütün eleştirileri göğüsleyen isim olarak karşımıza çıkıyor. İlk işte e, Apo gelsin mecliste konuşsun diyen oydu. DEM Partiler ilk el uzatan oydu.
İşte komisyon gitsin İmralı'yı ziyaret etsin diyen oydu. Yani Türkiye'nin böyle kamuoyunun beklemediği, hazır olmadığı, yani siyasilerin bile, onlara bile çok e, aşırı gelen, hatta DEM partilerin bile kendi itiraflarında var. Biz bile bu kadarını beklemiyoruz dedikleri bir çıkışta bulunuyor. E şimdi bizim de burada durup düşünmemiz lazım. Yani durup dururken Devlet Bahçeli gibi devletin hassasiyetlerini, Türklerin hassasiyetlerini çok iyi bilen biri neden bunları söylüyor? Demek ki bir şeyler var bizim bilmediğimiz. Yani kamuoyu olarak, gazeteciler olarak, aydınlar olarak biz mesela ancak ikinci, üçüncü elden bilgilere sahibiz. Yani kamuoyuna bir şey yapılıyor, ediliyor, birileri bir şey söylüyor, yapıyor, ediyor. Onlardan bir analiz, fikir çıkarmaya çalışıyoruz ama devlet ilk elden bilgilere sahiptir her zaman. Devlet mesela dünyanın, Orta Doğu'nun, bölge nereye gideceğini e, birinci elden bilgilerle çok daha önceden bilir. Buna göre e, pozisyon alır. Yani e, uluslararası ilişkilerde de vardır. E, insanlar birbirinin niyetini bilmez ama devletler bilir. Bir devlet, bir dev, de, başka bir devletin ne yapmaya çalıştığını e, en ince ayrıntısına kadar bilir. Şimdi Türkiye, Orta Doğu'da diğer aktörlerin, Amerika'nın, Rusya'nın veya İsrail'in projelerinin ne olduğunu bence biliyor, görüyor ve buna göre adımlar atıyor. Bunu tabii bütün bu bilgileri kamuoyuyla tam paylaşamadığı için kamuoyunda da birden hazırlıksız yakalanmanın verdiği bir refleks oluşmuş durumda. Yani geçmişe ait bir tanımlama, kültür, oluşmuş bir bilgi var. Şimdi bunun tam dışında bir şey söylüyorsunuz. Bu sefer millet ona hazır değil, ona gösterilen tepkiler var. Bu sefer o tepkileri yumuşatmaya çalışıyorsunuz. Kamuoyu üzerinden mesela ikna etmeye çalışıyorsunuz. Çok kritik bir süreç ama e, sonuçta devletimize güvenmek zorundayız. Yani devletimiz e, e, yanlış yapmaz. E, şimdiki Cumhur İttifakı e, Erdoğan olsun, Bahçeli olsun, bu terörist Türkiye'de mesela e, önemli adımlar attılar. Yani bir yıl, iki yıl öncesine göre e, önemli bir mesafe kat ettiler. İşte e, meclisteki komisyon e, her kesimle görüştüler. Her kesimin şeylerini aldılar, eleştirilerini aldılar. Yani o daha önce bile konuşulmayan, tabu sayılan birçok şey bir bakıyorsunuz rahat konuşuluyor. Bu şu güven oluşması lazım yani onu yapabilmeleri için. Yani Türkiye'de diyelim çok marjinal gruplar var, hep olacaktır. Yani sosyalistlerden de var, Marksistlerden de var. Türkiye'nin rejimini değiştirmek istiyorlar. Yani bunlardan mesela e, mecliste olanlar da var, iki üç milletvekili de olsa biz geleceğiz, daha adil bir Türkiye kuracağız. İşte Türkiye'nin rejimini değiştireceğiz. Yani Atatürk'ü sorgulayan, Kemalizmi sorgulayan, e, Türkiye'deki anayasayı bile değiştirmek istediğini söyleyen bir sürü gruplar, partiler falan var. Şimdi e, burada da yani e, terörden arındırılmış siyasi partilerin Türkiye'nin e, hatlarını, genel sınırlarını, yani bütünlüğünü, e, kırmızı çizgilerini kabul ettikten sonra iç siyasete dair istedikleri mesela e, görüşleri dile getirebilirler. Yani bir siyasi rekabet ortamının oluşması için ilk önce dışarıdan kontrol edilen terör örgütlerinin e, temizlenmesi lazım. E, hem bölgede hem Türkiye'de Türkiye'nin güçlenmesi, devletten medeniyete bir dünya ve küresel bölgesel aktöre dönüşmesi için e, o anlamda bu açılımı ben e, olumlu ve yararlı görüyorum.
Hocam, e, şuraya değinmek istiyorum. Siz de söylüyorsunuz. Çok güzel hassasiyetle yürütülen bir süreç var aslında ve e, milliyetçi kökten gelen bir çıkış var. Şimdi İmralı'dan beklenti mi var? İmralı'ya neden gidilmek isteniyor? İmralı söylemleri neden yani?
İmralı'nın nedeni şu, şimdi e, Y P G, Suriye'deki Y P G terör örgütünün diğer uzantıları da var. Onlar biraz Türkiye'nin kontrolünün dışında yapılar. Yani Suriye'deki mesela diyelim Y P G'ye e, Türkiye'deki P K K kadar mesela Türkiye nüfuz edemiyor. Ve Irak'taki yapılanmasına, Avrupa'daki yapılanmasına. Şimdi APO, e, Abdullah Öcalan o anlamda devlet için bir koz. Yani APO üzerinden diyelim Suriye'deki e, P K K, e, Y P G yapılanmasını devlet kontrol etmek istiyor. Yani tamamen Amerika'nın güdümünde ve İran'ın güdümünde ve başka bir ülkenin e, Türkiye'ye karşı kullanabileceği bir koza dönüşmesini engellemenin yolu e, APO'yu devreye sokmak. E, Abdullah Öcalan'ı devreye sokup, yani Abdullah Öcalan'ın devreye girmesinin en büyük faktörlerinden bir tanesi e, Suriye'deki Türkiye projesinin önündeki Y P G'yi biraz pasifize etmek, işte masaya çekmek, e, diplomatik yollarla mesela Türkiye'ye karşı İsrail'in pençesinden kurtarmak. Bu anlamda mesela bu, bu bir avantaj. Yani elinizde çok önemli bir koz var. Abdullah Öcalan İmralı'da duruyor. Şimdi bu kozu kullanmasanız Y P G'yi kendi elinizde İsrail'e, Amerika'ya mahkum etmiş olacaksınız. Yani tamamen onların kucağına iteceksiniz.
Yani Öcalan'ın bir çağrı yapması için mi bu görüşme olacak?
Tabii o Öcalan'ın yaptığı o çağrıyla mesela işte P K K silah bıraktığını söyledi. İşte Türkiye'den çekildiğini söyledi. Yani bazıları işte Öcalan'ın et, örgüt üzerinde etkisi yok demeye çalışıyorlardı ama Bahçeli ona da değindi.
Evet.
Dedi biz taleplerde bulunduk, bir çağrıda bulunduk. İşte e, Abdullah Öcalan da bizim çağrımıza karşılık verdi ve dediğini de yaptı diyor. Yani şimdi Öcalan'ın o anlamda yaptığı çağrı aslında e, Öcalan'ın çağrıları e, P K K kamuoyunda da mesela tepkiyle karşılanıyor ama tam söylenmiyor. Yani biz yıllardır biz mücadele ettik. Ne için mücadele ettik? Elimize hiçbir şey geçmedi. Tavizsiz, şartsız, e, hiçbir şey e, ileri sürtme, sürmeden silah bırakıyoruz. Türkiye'den çekiliyoruz. Yani ortada bir şey yok da demeye çalışıyor ama Öcalan'ın iradesine karşı gelemedikleri için bunu sesli bir şekilde dile getiremiyorlar. Öcalan'ın mesela e, zannettiğimizden daha fazla Y P G üzerinde etkisinin de olduğu ortaya çıktı. Mazlum Abdi, oradaki Y P G'nin başındaki isim, tamamen Öcalan'a bağlı olduklarını söylüyor. Hani Öcalan'ın çizdiği siyaset ekseninde bir siyaset izleyeceklerini söylüyor. Öcalan'ın geldiği noktada bir anti-emperyal kimlik üzerinden o da Türkiye ile bütünleşmek istiyor. Yani işte biz federasyon istemiyoruz, özerklik, ayrılık istemiyoruz. Bizim istediğimiz demokratik cumhuriyet. E zaten o demokratik cumhuriyet hak hukukun geliştirilmesi projesini Cumhur İttifakı da istiyor. Yani o, o sanki demokratik cumhuriyet üzerinde e, iki tarafın da bir araya geldiğini, buluştuğunu görüyoruz. Ama Öcalan'ın bu kadar e, öne çıkması, Öcalan'a ağırlık verilmesinin nedeni Öcalan'ın Y P G üzerindeki ağırlığından kaynaklanıyor.
Şimdi Y P G üstünde böyle bir ağırlığı varsa silah bırakın çağrısına neden uymadılar hocam? Bunu sormak istiyorum.
Şimdi Y P G, P K K gibi değil. P K K'dakiler mesela silah bırakın çağrısı yapıyor. Y P G'dekilere de, yani Suriye'deki P K K'lara da e, Suriye devletiyle bütünleşin çağrısı yapıyor. Yani onlara silah bırakın demiyor. Silahlarınızla beraber yeni Suriye'nin içerisinde e, yer alın, yeni Suriye'ye entegre olun. Yani Türkiye'nin de zaten Y P G'den istediği o. Yani orada Suriyeli olmayanlar çekip gitsinler ama Suriyeliler şimdi bir iç savaş verildi. Orada siz diyorsunuz ki biz şunlardan şunlardan dolayı kendimizi savunduk. Tamam, artık iç savaş bitti. Halk devrimi sekiz Aralık iki bin yirmi dörtteki halk devrimi yeni bir Suriye kuruldu. Bu yeni Suriye'nin parçası olun. Yani ayrı yeni bir ayrı Suriye yaratmaya çalışmayın şeklinde Türkiye'nin talepleri var. Yani orada Y P G'ye silah bırakın denilmiyor. Y P G o silahlarınızla beraber yeni Suriye ordusunun içinde yer alın. Size ne görev verilirse onu kabul edin. Yani Suriye ile bütünleşin çağrısı yapılıyor. Orada sıkıntılar çıkıyor. Yani onlar da mesela artık federasyondan falan ziyade bizim işte Suriye'deki varlığımız tanınsın, demokratik bir Suriye e, oluşsun şeklinde bir talepleri var. Yani o orada sıkıntılar yaşanacak kanaatinde değilim. Yani Y P G'de giderek Türkiye'ye e, yanaşıyor. Türkiye'nin taleplerine çok fazla böyle karşı duran bir yapı sergilemiyor. Hatta Mazlum Abdi mesela son açıklamalarında e, işte biz Türkiye ile görüşüyoruz. Türkiye bizi düşman gibi görmesin. Yani bizi, bize dostça yaklaşsın. E, dostça yaklaşırsa biz Türkiye ile bütünleşip bir Türkiye için bir tehdit olmak istemiyoruz şeklinde e, açıklamaları var. Yani kendileri istese de Türkiye için bir tehdit olamazlar ama e, Türkiye'nin istediği Y P G üzerindeki diyelim dış güçlerin e, şeyini, baskısını, nüfuzunu yok etmek. Tamamen e, bütün e, yek, e, tek bir Suriye e, oluşturmak ve bu e, projede İsrail'in e, maşası olmaktan çıkarılmaları. Yani Türkiye'nin hassasiyeti biraz o noktaya geliyor. Yani o Y P G tek başına Türkiye için bir tehdit oluşturmuyor. Y P G üzerinden Suriye'nin oraya, işte İsrail'in Y P G'ye el atması, İsrail'in Y P G üzerinden Türkiye'ye yönelik projelerin devreye sokması risk oluşturuyor. Bu riskleri önlemenin yolu da tabii bu, bu güçleri hem diyelim etkisiz hale getirmek, yeni bir proje sunmak bunlara. Yani Avrupa'nın, İsrail'in sunduğundan çok daha makul bir proje sunmamız gerekiyor. Diyelim Suriyelilere, Suriye'deki farklı gruplara, Dürzülere, Alevilere, Y P G'lilere. Bunu sunabildiği sürece Türkiye, ki yeni bu demokratik e, terörsüz Türkiye sadece Türkiye'yi e, ilgilendirmiyor, terörsüz bölge aşaması da var.
Bu terörsüz bölge aşamasında da Türkiye hem Türkiye'de yaptığını aynısını bölgede de yapmak istiyor. Oradaki mesela ben mağdurum, ben işte ötekileştirildim, benim hakkım hukukum verilmiyor diyen herkese, dini, etnik kim olursa olsun çok daha üst bir kimlikle, üst bir politikayla yaklaşıyor. Batı'nın size verip de benim veremeyeceğim bir şey yok demeye çalışıyor Türkiye. Yani bu anlamda Türkiye'nin yaptığı çok yeni bir politika. Yani bunu İsrail'e karşı da yapıyor. İsrail'i de mesela bir terör örgütü olarak görüyor Türkiye'de. Nasıl ki Türkiye'de P K K yok edildiyse, işte Suriye'de Y P G sistemin içine alınıyorsa, orada eritiliyorsa, bir tehdit unsuru olmaktan çıkarılıyorsa, bir terör örgütü olarak İsrail'in de bölgedeki bu estirdiği şiddete, soykırıma gene Türkiye son verecek. Yani öyle bir e, gidişat, öyle bir bölge geleceği görülüyor. Yani e, bir terör örgütü, yani terör örgütlerine artık yer kalmıyor Türkiye'nin yükselişiyle birlikte. Yani Suriye'de istikrara kavuşacak, Irak'ta istikrara kavuşacak, Yemen'de kavuşacak, Körfez bölgesinde, Doğu Avrupa'da, Kuzey Afrika'da. Burada mesela teröre, silaha, işte kanunsuz e, tedhişe başvuran kim varsa, isterse Y P G olsun, isterse devlet düzeyinde devlet olduğunu iddia eden İsrail olsun, hepsi için yolun sonu görünüyor. Yani bunlar da bunu görüyor. Amerika'da bu Türkiye'nin yükselişinden, e, Türkiye'nin yükselişine karşı daha pasif, alttan alan bir politika izliyor. Yani bu, bu yükselişi durduramayacağını görüyor. Türkiye'si zaten bir şey yapamayacağını görüyor. Yani terör örgütleriyle, kargaşayla, iç savaşlarla bölgede bir düzen sağlanamadı. Yani gene düzen sağlamak istemiyorlar ama yani Pax Ottomana diyebileceğimiz Türkiye barışı e, kendi hem Türkiye'de hem de bölgede hissettirecek. Bunda da mesela hangi aktör varsa bunun artık e, eski kimliklerine çok fazla takılmadan hareket ediyor Türkiye. Yani nasıl mesela Ahmet El Şara işte eski El-Kaide üyesiydi, DAEŞ'iydi diye Amerika sorun yapmıyorsa, kendi stratejik hedeflerine odaklanıyorsa, Türkiye'de işte Abdullah Öcalan P K K lideri de geçmişte şunu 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 yapmıştı. Ona bakmıyor artık. Yani onu, onu da göz önünde bulundurarak ama geleceğe yönelik ben bundan mesela nasıl yararlanabilirim? Bu Türkiye'nin Türkiye'nin işte terörist Türkiye'nin inşasını nasıl bir fonksiyon e, e, görebilir? Nasıl bir rol oynayabilir? Y P G'ye mesela bakarken de Türkiye kendi projesini dayatıyor. Benim projem bu. Bu projede yer almak istiyorsan şunlar şunları kazanırsın. Yer almak istemiyorsan da sonun gelir. Seninle uğraşırım, seni yok ederim demeye getiriyor. Yani onlar da bunu görüyor. Yani bırakın terör örgütleri, Amerika'sı, Rusya'sı, Çin'i, Avrupa'sı bile Türkiye'nin bu kararlılığını ve gücünü görüyor. Umarım bu terör örgütleri de görüyor. Yani Türkiye ile beraber olanlar, beraber hareket eden herkes önümüzdeki dönemde kazanır. Türkiye'ye karşı duranlarsa kaybeder. Yani Türkiye dediğimde de Türkiye devlet aklından bahsediyorum. Yani bu yeni süreçte mesela diyelim Bahçeli'nin, Erdoğan'ın devreye soktuğu yeni bir proje Türkiye için de geçerli. Yani buna karşı e, içeriden de muhalefetten karşı çıkanlar oluyor mesela. Onlar da eninde sonunda mesela hata yaptıklarını görecekler. Dışarıdakiler de mesela aynı şekilde. Onlar da mesela Türkiye ile beraber, çünkü şimdiye kadar Türkiye ile hareket eden herkes kazandı. Yani Katar'ı kazandı, Suudi Arabistan'ı kazandı. Mesela Sudan'daki krizde Birleşik Arap Emirlikleri yerine Türkiye'nin e, o e, hızlı destek gücüyle Sudan'ı kana bulayan güçle temasa geçmesi, onu kontrol etmesi gündemde. Yani Amerika da bunu istiyor, Avrupa da bunu istiyor. Yani Türkiye'nin devreye girdiği yerde e, barış, istikrar, huzur oluşuyor. Yani Türkiye şey bir güç değil. Yani Türkiye'nin mesela Suriye'de eğer Y P G Türkiye'nin taleplerini kaybederse, eğer Kürtler için bir istiyorlarsa bir bakacaklar ki Kürtler dört beş kazanmış. Yani öyle bir şey var. E, çarpan etkisi var Türkiye'nin.
Efendim şuraya de şuraya değinmek istiyorum.
İnşallah bunu görürler.
Şimdi biz P K K ile olan terörsüz Türkiye sürecini P K K'yı sınır dışı ettikten sonra başlattık. Şimdi diğer konjonktüre baktığımızda Y P G e, Suriye içerisinde bir toprak hacmine sahip ve içerideyken biz bunu yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Doğru mudur?
Evet.
Şimdi bu entegrasyon sürecinde gücünü kaybetmiyorlar. Aslında onları güçsüzleştirip oraya entegre etmiyoruz. Aynı güçte Suriye hükümetinin içine entegre ediyoruz.
Evet.
Peki bu bize Suriye tarafından gelecek bir tehdide yol açmaz mı ilerleyen süreçte?
Yok, Türkiye onun mesela bertaraf edebilecek güç. Yani bırak Y P G'den, Suriye devletinin kendisinden bile gelse, Türkiye zaten mesela iki bin sekizde Adana Anlaşması'nda o zaman Beşar Esad vardı. İşte Türkiye tedbirlerini aldı mesela, hemen ondan sonra yani APO'yu sınır dışı etmeye başladılar. Yani Türkiye'ye rağmen, yani Türkiye'nin e, diyelim bam teline basarak herhangi bir şey yapamaz. iki bin on beş iki bin on altıda mesela Suriye'de bırakın Y P G'yi, P K K'yı, karşımızda İran vardı, Rusya vardı, Amerika vardı, Suudi Arabistan, bütün mesela Körfez ülke hepsi e, bir Suudi Arabistan Türkiye ile beraber hareket etti. Yani Türkiye onlara rağmen mesela Suriye'de operasyonlara başladı. İşte Fırat Kalkanı'dır, e, Zeytin Dalı'dır, diğer hareketler falan. Yani o anlamda böyle çok e, baltayı taşa vururlar. Yani Türkiye'ye karşı böyle tamamen Türkiye'yi biz Türkiye'nin iradesini, taleplerini, endişelerini yok sayarak hareket edeceğiz diyemezler. Yani Amerika'ya sığınarak da bunu yapamaz. Yani şimdiye kadar Amerika'nın kalkanı vardı üzerlerinde. Şimdi o kalkan da yavaş yavaş kalkıyor. Yani S D G yapısı altında işte biz sadece işte P K K değil bu. İşte Y P G, e, Y P G'den oluşmuyor. İçinde Arap aşiretler var. Suriye Demokratik Güçleri var. Zaten Türkiye'nin korkusundan dolayı Y P G ismini kullanmamak için S D G'ye çevirdiler. Şimdi en zayıf dönemimizde bile Amerika bu e, endişeden dolayı bu atılımı yaptıysa yeni dönemde tamamen Türkiye'nin Suriye'de kilit olduğu, e, Suriye'nin kilidi olduğu bir dönemden geçiyoruz. Böyle bir dönemde Y P G'nin işte böyle kendi başıma ben işte Suriye'de terör estireceğim bir bölgeyi tamamen e, hükmüm altına alacağım e, demesi çok şey zor. Zaten on Mart mutabakatında Mazlum Abdi daha önceki günde açıklama yaptı. Biz anlaşmaya sadığız. O anlaşmayı yıl sonuna kadar şartlarını yerine getireceğiz diye. O şartları ne? İşte silahlarını diyelim yani bırakıp Suriye ordusunda entegre edilecekler. E, havalanlarını Suriye ordusuna bırakacaklar. O barajları, ellerinde bulundukları mesela rafinerileri Suriye ordusuna bırakacaklar. Yani onların en temelde istedikleri işte eğitim dilinde bizim bölgelerimizde işte Kürtçe kullanılsın. Onlar zaten Suriye Anayasası'nda olacak. Yani Dürziler için Dürziler var, Aleviler var. Yani etnik e, ve mezhebi bir sürü yapıdan oluşuyor Suriye. Orada bir sorun çıkmaz. Türkiye için e, sorun jeopolitik tehditler. Yani Y P G'nin, terör örgütlerinin Türkiye için bir jeopolitik tehdit oluşturması, orada mesela bir terör ülkesi e, kurmaya çalışması, Suriye'yi parçalaması. Bu, bu endişeler de bence en minimuma inmiş durumda şu anda. Onlar Türkiye o konuda başarılar elde etti. Hala mesela o eski reflekslerle baktığımız için bunlar işte burada bir Suriye'yi parçalayacak, e, bir terör bölgesi kuracaklar, ülkesi kuracaklar falan e, oluşumlar var. Onların zamanı çoktan geçti yani artık o Y P G'nin, P K K'nın veya Amerika'nın bile mesela bunu yapabilecek gücü yok Suriye'de. E, yeni bir aşama, yeni bir süreç, yeni bir Türkiye dinamiği var. E, olaylar biraz da bu pencereden bakmakta fayda var.
Teşekkürler.